Merhabalar değerli hocalarım, değerli katılımcılar. Benim bitirme proje konum biyofilm ve sağlık alanında yarattığı sorunlar. Biyofilmler mikroorganizmaların canlı ve cansız ortamlarda yaşayabildiği, bir yüzeye tutunarak küçük koloniler oluşturdukları ekosistemler. Biyofilmler planktonik formlarına göre enzimatik inaktivasyon, dışa atım pompaları ve ilaç hedefinde mutasyon gibi e, mekanizmalarla antibiyotiklere çok daha fazla direnç gösterirler. Antibiyotik direnci mikroorganizmalarla mücadelede en büyük problemlerden bir tanesi. Sürekli artış göstermesinin yanında üretilen antibiyotikler oldukça geride kalmaktadır. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki e, planktonik formlarına göre bin kat daha dirençliler antibiyotiklere. E, burada şekil birde görüldüğü gibi metisiline dirençli koagülaz negatif stafilokoklarla yapılan bir çalışmada planktonik ve biyofilm formlarının antibiyotiklere duyarlılıkları çalışılmış. E, burada açık gri ile gösterilen planktonik formları, morla gösterilen biyofilm formları görüldüğü gibi e, antibiyotiğe tekli formları yani planktonik formları e, daha duyarlı. Durum böyle olunca sağlık alanında birçok probleme yol açıyorlar. Mikroorganizmalar tarafından kötü çevresel koşullar altında oluşan biyofilmler canlı ve cansız birçok yüzeyde oluşabilirler. Su arıtım sistemlerinden tutun süt fabrikalarına, gıda sanayisinde de her türlü ortamda oluşarak insan sağlığını tehdit eden boyutlara ulaşabiliyorlar. Gerek tıpta kullanılan aletler, gerekse tutundukları konaktaki epitel hücreleri, mukozal membranlar gibi yüzeylerde oluşan biyofilmler, kronik yara enfeksiyonlarına, kistik fibrozis, endokardit gibi birçok sağlık problemlerine yol açmaktalar. Bugüne baktığımızda gelişen teknolojiyle yapay kalp kapakçıkları, protezler, implantlar gibi kalıcı tıbbi cihazların kullanımındaki artışa bağlı olarak biyofilm kaynaklı enfeksiyonların da görülme sıklığında artış görülmekte. Olgun biyofilm e, yüzeye yerleştiğinde şekil ikide görüldüğü gibi kendi başlattığı bir süreç olan aktif dağılmayla ya da bizim müdahalemizle pasif dağılmayla dışındaki yapı dağılır ve tekli hücreler başka bir yerde tekrar biyofilm oluşturmak üzere ortama dağılırlar. Kendilerine uygun bir ortam bulduklarında oraya tutunarak olgun biyofilm oluşturma sürecine geçerler. Ağızda da bilindiği gibi belli bir floramız var. Buradaki bakteriyel kolonizasyon birincil ve ikincil çürüklere, endodontik tedavilerin başarılı tamamlanamamasına ve implant kayıpları gibi problemlere yol açabiliyorlar. Şekilde görüldüğü gibi diş plakları yani dişte oluşan biyofilmler çeşitli inflamasyonlara da sebep olabilirler. E, hastaların yaşam konforunu bozabilirler. İçme suyu sistemlerinde de gelişmiş ülkelere nazaran gelişmemiş ülkelerde ya da gelişmekte olan ülkelerde daha çok problemler söz konusu biyofilm kaynaklı. İçme suyunda oluşan biyofilmlerin tanısında kullanılan yöntemler oldukça sınırlı. Durum böyle olunca içme suyu kaynaklı sağlık problemleri de artmakta. Evlerde musluğa ulaşan suların su arıtım tesislerinden ayrılana göre çok daha büyük kontaminasyona sahip olduğu yapılan çalışmalarla gösterilmiş.
Bu nedenle içme sularının kullanılabilirliğini belirlemek için e, yapılan çalışmalar arttırılmalı ve analizlerin hızlı bir şekilde yapılabilmesi için yeni teknikler geliştirilmelidir. Gıda tarafına bakacak olursak mikrobiyolojik kontaminasyonla birlikte yine kaybedilen ve kalitesi düşen gıda açısından yıl içerisinde büyük ekonomik kayıplara sebep olmakta. Biyofilm oluşumu ile gıda yüzeyinde mikrobiyal kolonizasyon, kirlenme ve ambalajlama materyalinin yüzeyinde spor tutulması ve benzeri birçok problem meydana getiriyor. Bunun sonucunda da mikroorganizmalar çeşitli enfeksiyonlara sebep olmakta ve yine insan sağlığını olumsuz yönde etkileyen zehirlenmelere dahi yol açabiliyorlar. Tüm bunların sonucu bize gösteriyor ki E. coli gibi çeşitli mikroorganizmalar biyofilm oluşturduklarında çok daha dirençli hale geliyorlar. Bunun sonucunda zor geçen, geçse de sık tekrarlayan enfeksiyonlara sebep oluyorlar. Sadece insan vücudunda değil, cansız materyallerde de oluşarak bir şekilde ekonomik kayıplara ve en sonunda da en önemlisi insan sağlığını tehdit eder boyutlara ulaşıyorlar. Elimizde şu an en güçlü silah olarak biyofilmlerle mücadelede antibiyotikler yer alıyor. Mikroorganizmaların çok yüksek direnç göstermesiyle de bu en önemli silah olan antibiyotikler de yetersiz kalıyor. Bu da bize gösteriyor ki daha çok çalışma yapılarak e, biyofilmlerin yapıları derinlemesine araştırarak yeni tedavi rejimleri geliştirilmelidir.